Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 8 Ekim 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 Sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki koronavirüs verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. 13 Ocak'tan bu yana 54 milyon 430 bin 937 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 46 milyon 44 bin 91 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda 112 milyon 56 bin 533 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı miktarı 350 bin civarında. Düne göre ve önceki güne göre aşı oranımız bugün daha fazla. Ama hafta sonu geliyor. 2 günde aşı oranımız biraz düşecektir arkadaşlar. En az 2 doz koronavirüs aşısı olmuş vatandaşlarımızın ortalaması %87,69. En az ikinci doz koronavirüs aşısı yapılma oranı ise %74,16 oldu. 19.00 verilerine göre 13 Ocak'tan bu yana 54 milyon 427 bin 81 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 46 milyon 30 bin 897 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 1 Temmuz'dan bu yana 10 milyon 714 bin 829 vatandaşımıza 3. doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapıldı. Yine 19.00 verilerine göre toplamda 112 milyon 37 bin 763 koronavirüs aşısı yapıldı. En az 2 doz koronavirüs aşısı olmuş 18 yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasını görmektesiniz. Mavi il sayımız 25'i geçti demiştik dün itibariyle. Bugün de yükselişler devam ediyor arkadaşlar. Düşük riskli il sayımız arttı. Şimdi en fazla aşı hangi illerimizde yapılmış bakalım. Kırklareli, Muğla, Ordu, Amasya, Çanakkale, Eskişehir, Edirne, Osmaniye, Balıkesir ve Burdur illerinde yapıldı. Bu illerimiz düşük risk grubunda yer alıyorlar. En az aşı ise Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Muş, Mardin, Bitlis, Siirt. Çok yüksek risk grubunda. Bingöl, Ağrı ve Bayburt ilimiz ise yüksek risk grubunda yer alıyorlar. Bu 10 ilimizde en az aşı yapılmış durumda. Bugün 360.115 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Düne göre 2000 civarı düşüş görüldü test sayısında. Dün 362.152 koronavirüs testi yapılmıştı. 11 Mart 2020 tarihinden 7 Ekim 2021 tarihine kadar 88 milyon 794 bin 724 koronavirüs testi yapıldı Türkiye'de. Bugünkü yapılan 360.115 koronavirüs testleri içerisinden 30.201 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı ve koronavirüse yakalandıkları görüldü. Vaka sayımız düne göre 181 kişi artış gösterdi. Dün 30.019 koronavirüslü vakalarımız olmuştu arkadaşlar. 7 Ekim 2021 verilerine göre toplam vaka sayısı 7 milyon 357 bin 336'ya yükseldi. Bugün bizleri sevindiren güzel bir gelişme oldu arkadaşlar. Vefat sayımız 188'e kadar düştü. 200 barajının altına düştü. 29 kişi azalma gösterdi vefat sayımız. Dün 217 vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. Umarım vefat sayımızın düşmesi bu şekilde devam eder. 17 Mart 2020 tarihinden 7 Ekim 2021 tarihine kadar 65.590 vatandaşımızı koronavirüsten kaybettik. 28.167 vatandaşımız bugün koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. İyileşen sayımız düne göre 4.000 civarı düşme gösterdi maalesef. 32.240 vatandaşımız dün koronavirüsü yenmişti. 7 Ekim 2021 tarihine göre toplam iyileşen sayısı 6.815.320'ye ulaştı. Ayrıca bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından 2000 civarı maalesef daha fazla. Bugün vaka sayısı iyileşen sayısını geçti. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı iyileşen sayımızın düşmesinden ve vaka sayımızın az da olsa artmasından kaynaklı yükseliş gösterdi. 476.427 aktif koronavirüsü vatandaşlarımız dün varken bugün 478.273'e yükseldi maalesef. Düne göre 2000 civarı artış gösterdi aktif vaka sayımız.
18-24 Eylül 2021 tarihleri arasındaki haftalık verilerimize geldiğimizde ise hastalarımızda zatürre oranı %4,3, yatak doluluk oranımız %54,1, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız %68,7, ventilatör doluluk oranımız %29,9. Ortalama ağır hasta sayısı 1422, koronavirüsü hasta sayımız 8567. Gelelim dünya genelindeki vaka verilerine. 19.00 itibariyle dünya genelinde vaka sayısı 237 milyon 752 bin 820'ye ulaştı. Dünya genelinde iyileşen sayısı 213 milyon 91 bin 19'a ulaştı ve dünya genelinde can kaybı 4 milyon 852 bin 828'e kadar ulaştı maalesef. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayanlar bir an önce alıp aşısını olmaya gitsinler arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.